Şimdi köyümüzün en yöresel yemeği olan kabak ezmesini anlatacak şimdi Makbule Hanım. Makbule Hanım'ın kabak ezmeleri müthiş lezzetlidir. Böyle bol yağlı, acayip bir tadı vardır. Şimdi anamdan izleyelim bakalım neymiş bu, bir dinleyelim. Buyurun.
Fasulye toplarım, fasulyeyi ipliklerim. Yıkarım, tencerenin dibine koyarım. Ondan sonra da kabağı keserim. Kabağın kabuğu kartısa soyarım. Yumuşak kara kabak.
Kara kabak mı, ak kabak mı? Kara kabak, evet.
Ondan gencisi güzel ayıtların, yıkarın. Dilim dilim, büyük dilim fasulyenin üstüne koyarım. Ondan sonra biraz uzatarım. Kapatırım tencerenin, acık su koyarım, o pişer. Piştikten kere elime bir tahta kaşığıyla güzel ezmelerim.
Ezersin şimdi.
Ezerim. Güzel fas çıkar, güzel çıkar.
Fasulye de içinde mi bu ara? İçinde değil mi? Evet.
Güzel fasulyeyle ezmelerin. Ondan sonra tavada tere, so, tereyağı eritirin, soğan kıyırın. Acı biber, yeşil biber, pul biber atarın. Ondan sonra da süt koyarım tavaya eridikten sonra.
Oh.
Dökerim üstüne bol süt. Karıştırırım. Al sana ezme, afiyetle ye. <laughs> Tüh.
Çok güzel.
<laughs>